Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korkunç hapishaneden kaçacağız ama bacım şunu altı yapar mısın? Çünkü daha da görürsün. Easy yap.
Tamam, easy. Merhaba arkadaşlar, hapishaneden kaçış oynuyoruz.
Neden? Buradayım ben. Hadi üç, iki, ama yedi ga yani ama
Ay, bu gardiyan mı?
Kayacağım, kayacağım.
yarış yapacağız. üç, iki, bir, başla.
Haydi bakalım. Aa, ben bunu hatırladım. Böyle pervaneler vardı, büyük uçuyorduk. Parkur vardı hızlı.
Bana bak, oyunda kazanmak da var.
Değil mi?
Oyunda kazanmak da var.
Yo öyle değil.
Ya tabii ki canım, oyunda kazanmak da.
Polisten kaçacağız. Polisten. Polisten.
Kazanmak da var.
O polisten kaçacağız.
Ben o adamı görmüştüm, kazanmıştı.
O polis.
Tona basalım abi.
Hadi bakalım. Yarış yapacağız ama yarış.
Allah! Oğlum var ya, ben yarış yaparsak her türlü birinciyim ha, size söyleyeyim.
Ha yapalım o zaman. Kim birinciymiş göreceksin.
Sen geçtin mi beni?
Geçtim tabi.
Vallahi patates ederim bak. Şu tuşa basacağız, oradan yukarı çıkacağız.
Ben bastım.
Bizim için çok kolay.
Ben bastım tabi.
Hayır, arkamda. Gider misin arkamdan?
Pişimi bırak. Pişimi bırak.
Gardiyana bak. Hay, korkunç gardiyan. Allah, aşağı düştüm ben.
O gardiyan değil ki.
Ne bu?
Polis.
Ben galiba yakalanmadım. Yakalanmadım. Polis değil o ya. Gardiyan polis mi?
Polis? Polis yok.
Başardım abi, yakalanmadım.
Baba, baba. Bundan düşüyor.
Ben de başardım tabi.
Bak düşüyor.
Ben hiç ölmeden başardım.
Tamam.
Bu arada buraya yeni bir güncelleme gelmiş.
Tuvalet.
Yeni bir güncelleme mi?
Uy.
Ne güncellemesi?
Ay, bıcı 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 bıcı.
Çek onunun.
Aa, buraya ne var? Buranın haline bak. Kim yaptı burayı böyle? Ee, ee.
Koku yapalım.
Nereden gireceğiz?
Şurada.
Bilmiyorum orayı ya.
Aa, kürekle kazacağız. Bu güncelleme bu mu?
Evet, güncelleme. Bak, normalinde böyle bir şey yok.
Tünel kazıyoruz.
Happy New Year'da böyle bir şey var.
Hadi bakalım. Zıpladık.
Ay düştüm.
O diş.
Aa önde ya. Önde önde.
Seni geçtim kanks.
O zaman şimdi görürsün.
Aha, burada misketler gelecek kocaman.
Çok kolay burası benim için.
Yanardağ toplar. Benim için de öyle. Easy.
Bacım bekle beni. Eğer beni beklemezsen ne yaparım biliyorsun?
Hadi gel, bekliyorum.
Şimdi bak şimdi.
Kafana.
Hadi gel.
Sağa bak, sağda şey var, sağda bir milyon dolar var.
Hani bakayım, bir milyon dolar yok burada. Meşale var.
Arkada, arkada ne var biliyorsun? Bin, arkada şey var, hediye var.
Bak şurada bir tane top geliyor ya Can, kırmızı. Eğer o topun üstüne zıplarsan,
Beni bekle baba. Eğer beklemezsen senin ne yaparım görürsün.
bak eğer o topun üstüne zıplarsan sana ekstra can veriyor, biliyor musun?
Hayır hayır.
Gerçekten topun üstüne zıpla bak. O topun üstüne zıplarsan sana ekstra can veriyor.
Ne yapıyorsun orada ha?
Aa, yemeyiz biz.
<laughs> Yemedin mi?
Yemem. Yemem tabii.
Allah Allah.
Yemem oğlum ben bu bu işlerin bu.
Baba.
Şimdi bunda öleceksin.
Dişimi.
Allah. Tamam Alpitoş sen git hadi. Sen git Alpitoş, yakalayacak beni bak.
Dişimi yap.
Gidemedin, kucağımda yakalandım.
Oğlum benimki do benimki duvara sıkışmış.
Yakalandım Alp.
Ben ben öndeyim.
Ben vallahi umarım geçeceğim.
Ben öndeyim. Bir şey söyleyeceğim, ben önde.
Geçe bastım mı basamadım mı anlamadım. Bir daha deneyeceğim basmayı.
Ben öndeyim bu arada.
Bastım basamadım. Bassam ne olacak abi?
Ben bu arada öndeyim.
Bassam ne olacak? Geçemedim yani.
Görüşürüz. Aa, asansör daha da hızlandı.
Ben niye kalmıyorum ya?
Gör
Ona basmış sayılır mıyım acaba?
Sayılırsın.
Ben gidiyorum o zaman direkt karşıya. Bu sola geçti çünkü. Şuradan geçerim belki. Bakalım şuraya zıplayalım. Buradan merdivenlerden geçiyoruz. Bizim için kolay. Çok basit arkadaş. Allah aşağı düştüm. Git git git. Oh.
Hadi pilotla gidelim.
Bizim için easy. Basıyoruz, aşağı iniyoruz. Niye basamıyoruz? Heh. Ha yukarı çıkıyormuş. Bak. Aşağı inmiyormuş.
Geçtim ben. Ben senden çok öndeyim. Ben senden çok öndeyim.
Ya merak etme oğlum ya. Biz bu, bu oyunun kompetanıyız. Ha ben burayı tekte geçiyorum bir kere. Ver şundan içeyim bir.
Ben de tekte geçtim.
Oh. Bak bak. Tekte geçeceğim derken
<laughs> Dik dikkatim bozulmuş.
un çuvalı gibi düştük yere. Bak bunun triği ne biliyor musun? Sarıya geldiğin an zıplayacaksın.
Ben zaten saraya geldiğim an zıpladım.
Burada ucunda zıplıyoruz. Buralarda da sarının ucunda zıplarsan rahatlıkla bölümü geçersin. Şimdi şurada geğirecek terbiyesiz adam. Eh. Buradan merdivenlerden seri bir şekilde çıkıyorum. Birazdan yanına geliyorum. Seni geçiyorum. Sen merdivende geçtin mi? Vay arkadaş.
Geçtim tabii.
Sen gerçekten hızlısın. Ama bizim için problem değil.
Sizin için problem çünkü ben her şeyi geçerim.
Bak şöyle bir laf var biliyor musun?
Ne var?
Zor hemen, imkansız biraz zaman alır.
Yo.
Ya benim için böyle. Zor hemen, hemen zoru hemen yaparım. İmkansız e işte biraz zaman alır. Buralar kolay. Buraları zıplayarak geçeceğiz. Buranın triğini biliyorum. Bak.
Ben orayı geçtim tabii, seni görüyorum.
Geliyorum oğlum, arkandayım. En ufak bir hatamda seni yakalayacağım.
Yakalayamazsın.
En ufak bir hata yapma, ben sana diyeyim.
Baba geldim.
Sen asıl hata yapma.
Çişimi yaptım.
Ben hata yapmıyorum.
O polise geldim
Aferin Alp, iyi yaptın.
Sen asıl hata
şimdi.
Hadi gel
Şimdi devam edeyim.
yap.
kucağıma. Hadi bak.
Şimdi devam etmeye devam edeyim.
Sen asıl, ben sen asıl hata yapsan yap.
Devam ediyoruz. Can farkı. Ha?
Ben geçerim, sen yapmasan da ben geçerim seni.
Ben hata yapmıyorum oğlum bak.
Baba bu oyunda, bu oyunda ne var biliyor musun?
Yapmasan da ben geçerim. Çünkü ben ne yaptım biliyorsun baba?
Robot, polis, koyun kuç var.
Çünkü ben o boruları açtım.
Robot da var. Robot polis oluyor.
Kapattım tabii o boruları. En sevmediğim yer.
Ben de kapatacağım şimdi. Bizim için kolay.
Ben o boruları asıl bizim için kolay burası.
Oğlum sen hala hata yapmadın mı? Düşmedin mi? Hatası nasıl geçiyorsun ya sen bu kadar? Nasıl öğrendin oğlum bu oyunu bir anda böyle?
Ben ne yaptım biliyorsun, artık Roblox oynamaya alıştım.
Biz de biliyoruz oğlum, rahat ol. Biz de bu iş.
Ben de ben de alıştım.
Biz de bu işin kompetanıyız.
Oo, basket. Ben nasıl korkuyorum?
Aa! Aa! Düştüm aşağı.
<laughs> İşte böyle yap. İşte böyle olursun. Ee, ben aşçıya geldim.
Ben nasıl düştüm oradan? Düşmem.
Burada ben aşçıya geldim. Aşçı.
Abi o boruya nasıl düşüyorum ben?
Önce Grey'e. Önce Grey, önce Grey'e geldim ben.
Buraya nasıl geçtin Can sen?
O yaşlının adı neymiş biliyorsun? Önce Grey.
Aa, buradan geçecekmişiz abi. Dur, ben de diyorum nereden geçeceğiz ya.
Yemek sokağı. Al.
Abi olacak şey değil ya.
Vur lan, vur. Oğlum vur. Oğlum kaç, kaç, vur.
Ben de diyorum nasıl geçecekmişiz oraya. Geliyorum, merak etme. Dur fark araya. Ah, seni bir dövsün adam da orada, ben geleyim geçeyim.
Beni dövemez ki. Ben onu öldürürüm tekte.
Ana bu zordu. Oğlum buraları nasıl geçtin sen? Burası zor bölüm.
Geçtim.
Evet, çok kolay.
Aşçıyı öldürdüm ben. Az canımla aşçıyı öldürdüm ben. Az canımla aşçıyı öldürdüm.
Eğer bu oyunda bir tane hile var biliyor musun?
Ne var?
otuz saniye boyunca yerinde zıplarsan eee, ekstra can veriyor sana.
Ne?
otuz saniye boyunca zıpla zıpla zıpla.
Ya ya yemeyiz.
<laughs> Ne yap yap, gerçekten can verecek ekstra.
Oo, Süpermen gibi uçtum ha.
Eşeği ama ben zıplarım.
Ben ne yaptım ya? Al, yanlış yere gelmiş.
Baba zıplayayım mı?
Geri dön. Aa, şu deliğe mi gideceğiz?
Evet ya, sen bir şey unutuyorsun.
Ha, baba, hapishane bu, hapishanede çıkmış. Aa, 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 kim geldi biliyor musun?
Hop.
Aşçıya bak, geri geri aşçı geri. Ulan tipe bak, bu ne, sos attı bana. Mayonez attı.
<laughs> Ben sos, o bana sos aslansa.
Oğlum ketçap attı, bu ne oğlum, git. Davayla davayla.
O bana bir şey asla atsın, ben yenerim onu.
Davayla dövecek beni, davayla.
Ben onu öldürdüm baba.
Davayla dövüyor beni valla. Davayla.
Ben geçerim buna.
He? Merak etme, dur patates edeceğim şimdi.
Danino ayo, renigo ayo, danino ayo.
Sadece sıkışmamam lazım. Sıkışırsam sıkıntı. Bumladı la aşçı.
Ben sıkışarak geçtim ben burayı.
Baba bak şimdi. Baba bak şimdi.
Ben orayı var ya sıkışarak geçtim he.
Hı.
Sıkışarak.
Süper. Buradan aşağı atlayacağım.
Baba bak. O yok oldu şimdi. Şuradan kay bir güncelleme oluyor sana.
Oo.
Ekşiye baba geliyor.
Var ya ben orada Süpermen gibi uçtum çünkü ben bir süper kahraman.
Baba eşiye eşiye baba geliyor.
Burada merdiven mi var?
<laughs> Trollerim.
Sen beni niye trollüyorsun?
Du du
Ben...
Eşiye baba geldi.
du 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 du
Baba.
Bu ne? Bitti mi harita oyun?
du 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 du.
Benim bitti galiba. Yok, bitmemiş. Bu ne ya?
Ben bitireyim mi bu oyunu?
Allah!
Ben du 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 du.
Resident Evil abi. Resident Evil yine. Geçeriz biz buraları. Hadi bakalım.
Ay ay ay.
Görevimiz tehlike de olabilir.
Öldüm.
Mission Impossible.
Öldüm ya, öldüm öldüm ama neyse.
Impossible ama impossible değil.
Impossible değil.
Mission Impossible ya. Impossible nedir abi?
Impossible.
Aynen impossible. Şimdi ne yapacağız burada ya? Beni buraya çıkartıyor. Çıkamadım. Çıktık ha.
Oo. Geriye git.
Ha, bu kolay. Senden bunun taktiğini öğrendim oğlum ben.
Ben yaptım tabii.
Sen geliyordun böyle. Ben her seferinde yukarıya çıkıyordum enayi gibi.
Uy.
Sen tabii bir tanesiyle bütün hepsini git bitirmiştin. Değil mi?
Evet.
Olamaz.
Aha, robot.
Yabot.
Ben o, ben robotu öldürdüm.
Yabot.
Koş koş koş.
Barry'nin mekanik robotuyla kapışıyoruz.
Oyunu bitirmem lazım. Koş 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 koş. Oyunu bitirmem lazım. Oyunu bitirmem lazım.
Ulan hamburger atıyor, muz atıyor.
Çabuk. Çalışır. Çalış çalış.
İlk önce şu sağ kolunu bir kırayım bir mi Barry'nin.
Ben sağ kolunu ve sol kolunu kırdım.
Niye böyle vuramıyorum ben ya? Hayır.
Çünkü, çünkü o onunla demir var. Do, kolunda demir yok.
Zıplama, ateş etme, ateş etme Barry.
Koş koş koş. Oyunu bitirmem lazım. Yukarıdaki helikopterle. Çünkü güncelleme gelmiş.
Bir kolu gitti abi.
Güncelleme gelmiş. Helikopter.
Şimdi bir diğer kolu. Kolsuz bek yapacağız. Sol, kolsuz Barry. Evet, Barry kolsuz olacak. Kolsuz Barry öldü şu an. Bu kim? Şurada biri var. Onu da muz atayım bari. Ve bitiyor mu bölüm?
Hiç.
Gitmiyor.
Ee, niye gidemiyorum?
Gidiyor gidiyor kendisi gidiyor kendisi. Kendisi gidiyor.
Hadi bakalım.
Ben bitiriyorum oyunu. Şimdi helikoptere biniyoruz ve gidiyoruz.
Helikopter, helikopter. Şu üste çıkacağız herhalde şuraya. Bakalım nasıl çıkacağız.
Merdiven ne? Şu merdiven.
Aa, merdivense kolay işimize.
Ana polis olmuşum.
Polis mi oldun sen? Oyunu bitince polis mi yapıyor seni?
Evet. Gel lan buraya.
Ben daha bitiremedim. Ya vallahi beni nasıl geçtin ya?
Kaybettim.
Bravo. Te Aa, nasıl düştüm ya?
Biz de kazanacağız. Bekle sen. İşim bitti olmuş.
Tabii canım, bekle sen. Şimdi kazanacağız biz. Daha bizim senden neyimiz eksik?
Değil mi? Onun işi bitti.
Ana polis saldırmıyor. Aş
Bizim senden ne eksiğimiz var abi?
Ana polis olduğum için polis bana saldırmıyor.
Niye zıplamıyor?
Baba, baba bak.
Ay.
Na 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 na
Polis, polis çocuk da var. Polis çocuk da var. Polis çocuk.
Polis çocuk mu? Tamam. Evet arkadaşlar, biz de bitiriyoruz.
Baba bitirmeyelim.
Candan geç bitirdik ama olsun.
Baba. Baba.
Helikoptere binip kaçacağız şimdi. Platinum First Place Easy'ye aldık.
Baba burada çıkmayalım. Ben burada baba.
Burada polis olduğum için ve buraya geldiğim için artık polisler beni, bu, bu polis beni kovalamıyor.
Aa, gerçekten bakayım.
Evet.
Baba piş piş koymuş polis olalım.
Gardiyanlar bunlar.
Baba koy koy polis olalım.
Şimdi buraya git. Şimdi bak.
Buradan mı olacak?
Baba polis.
Yo oradan değil. Onlar paralı.
V I P mi? Nereden gideceğiz? Şuradan mı?
Ya, hayır hayır oradan değil bak.
Şuradan göster oğlum bana.
Baba baba girmeyelim burada, gitmeyelim.
Bir saniye. Ay, bir bakalım bir şuradan. E ben polis değilim ki oğlum. Senin tipin polis.
Yo ama kovalamıyor.
Ha, yine de kovalamıyor. Vay reis, ne yapıyorsun ya?
Evet şimdi gidelim gelelim.
Bak isimlerimiz yazmış. Birinci list tabloda var.
Evet bu bizim.
Sen ikincisin, ben üçüncüyüm. Yo ben ben birinciyim. Sen ikincisin Can. Ha nasıl oldu? Yo. Aynen, sen nasıl ikincisin?
Sürem böyle olduğu için, sürem çok da bitirdiğim için.
Sen benden önce mi girdin?
Yo sen, ben senden daha fazla sürede bitirdiğim için.
Baba. Bak konuş polis olalım be.
Ama sen benden daha önce bitirdin.
Baba. Baba baba sen o polis olalım mı polis?
Ama öyle değil. Bak zamanımız var şurada.
Polis olalım mı?
Ha.
Süremiz var.
Ne yapalım lan?
Polis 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 olalım mı polis?
Bilmiyor musun süreyi? Geri dönemiyorsun.
Polis olamıyoruz ki.
Ya polis olalım.
Ben birinci oldum abi.
Neyse reset çekerek gideriz.
Bak dans ediyorum.
Reset çekerek gideriz oraya.
Oraya mı? Ben burada duracağım. Gidemedim.
Nerede o iş?
Gittik baba gittik.
Reset çekelim. Ben de gideyim bakayım.
Şimdi denize gidelim.
Oo.
Deniz mi?
Sky,
Baba, baba şunları baba.
Aa, bir şey diyeceğim. Alp bir saniye. Deniz dediğin neresi?
Baba,
Exit diyor. Çıkış ya. Deniz değil bu.
baba.
Ama ben de Türkçesinde deniz yazıyor.
Baba.
Ha.
Baba. Baba.
Aa, gökyüzünü kıyamet yaptı.
Aa, burada da bir...
Doom.
Aa, burada şey var. Başka bir oyun var.
Başka bir oyun mu?
Evet, o portalda.
Portal.
O portalın içinde.
Ha, onu da başka bir zaman oynarız. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.
Baba çekmeyelim burada.
Yok, bu oyun bitti Alptoş.
Çıkmadı.
Çok seviyoruz.
Teşekkür
Baba onları
Hoşçakalın.
ediyoruz videoyu izlediğiniz için.
onları mı çek?
Teşekkür ediyoruz Alp. Tamam, teşekkür et sen de Alp. Can da teşekkür etsin. Bay bay diyelim.
Bay şuraya dedim. Bay bay.
Bizi izlediğiniz çok teşekkür ederim.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Ve bu geç.